Kimlik kartını yukarı yönde çeviriniz. Kimlik kartını aşağı yönde çeviriniz. Kimlik kartınızın imzalı alanına parmağınızı koyunuz. Kimlik kartını yukarı yönde çeviriniz. Kimlik kartını aşağı yönde çeviriniz. Kimlik kartınızın çip bölümüne parmağınızı koyunuz. Kimlik kartınızı cihazın arka yüzeyine yerleştiriniz. Yüzünüzü sola çeviriniz. Yüzünüzü sağa çeviriniz. Telefonunuzu yukarı aşağı yönde sallayınız. Lütfen ekran üzerindeki metni sesli bir şekilde okuyunuz.
19.02.2024 saat 14.00 itibariyle müşteri olma talebimin gerçekleştirilmesini rica ediyorum.
Lütfen annenizin kızlık soy ismini söyleyiniz.
Saygı.